Arkadaşlar herkese selamlar. Bildiğiniz üzere Galatasaray'ımız Perşembe günü Avrupa Ligi'ndeki 4. maçına çıkacak. Rakibimiz Tottenham. Bu videoda rakibimizi en küçük ayrıntısına kadar tanıyacağız. Her zamanki gibi siz videoya like atarken ben de haberimize geçiyor olacağım. An itibariyle Premier Lig'de 7. sırada olan Kuzey Londra ekibi Avrupa Ligi'nde ise 3 galibiyetle 2. sırada bulunuyor. Karabağ'ı 3-0, Ferencvaros'u 2-1 ve Alkmaar'ı 1-0 ile geçen Tottenham Galatasaray'ımız karşısında galibiyet istiyor. Kadrosu yıldızlarla dolu olan Tottenham'da Brennan Johnson'ın 7 golü, Solanke'nin 5 golü ve Kulusevski'nin 5 asisti bulunuyor. Tabi kadroya baktığımızda Heung-min Son, Maddison, Bentancur, Richarlison ve Timo Werner gibi yıldızları da atlamamamız gerekiyor. Zorlu maç öncesi rakibimizin stoper hattı çökmüş durumda. Van de Ven, Reguilon ve Spence sakatlıkları nedeniyle Galatasaray'a karşı olamayacaklar gibi görünüyor. Postecoglou'nun takımı inanılmaz hızlı geçiş hücumu, yüksek ofansif kalitesiyle dikkatleri çekiyor. Son, Bissouma ve Maddison gibi oyuncularla hücuma adeta uçarak geçiyor Tottenham. Premier Lig'in son 4 haftasında tam 12 gol atmaları da bunun bir sonucu açıkçası. Galatasaray'a baktığımızda ise tek eksik Avrupa Ligi'nde yazılamayan Şalay. Macar oyuncu görev aldığı her maç biraz daha üstüne koyarak ilerliyor. Fakat kurallar gereği bu maçta oynayamayacak. Tottenham'ın bizden sonraki fikstürü ise Roma, Glasgow, Hoffenheim ve Elfsborg şeklinde. Pek de kolay gözükmeyen bu fikstürde bakalım Tottenham ligi kaçıncı bitirebilecek? Açık konuşmak gerekirse biz eğer Tottenham karşısında kazanırsak ilk 8 içinde bitirebileceğimizi düşünüyorum. Muhtemel 11'lere geçecek olursak Tottenham 4-3-3 dizilişiyle sahada olacaktır ve sahaya kalede Vicario, Romero, Dragusin, Udogie, Porro defans dörtlüsü, önlerinde Kulusevski, Bentancur ve Pape Sarr, ileri üçlüde ise Johnson, Solanke ve Son şeklinde olacaktır. Galatasaray'dan beklenen muhtemel 11 şöyle olacak ama ben daha sonra size kendi beklediğim 11'i de ifade edeceğim. Galatasaray'ın muhtemel 11'i ise şu şekilde olacak. Fernando Muslera kalede, Davinson Sanchez ve Abdülkerim önlerinde oynayacak. Solda Berkan, sağda Kaan, önlerinde Gabriel Sara ve Lucas Torreira, sağda Barış, solda Yunus, önlerinde Icardi ve Osimhen olacak gibi gözüküyor. Fakat bana kalırsa bu inanılmaz ofansif bir kadro. Çok zorlayabilir bizi. Ben olsam şöyle yaparım. Takımı sahaya 4-3-2-1 gibi sürerim. Bu dizilişte de kalede Muslera, Abdülkerim ve Sanchez gene aynı. Solda Berkan, sağda Barış'la oynarım. Ortayı üçlü tutarım. Kaan, Gabriel Sara ve Lucas Torreira ile oynarım. Solda Yunus ve önlerinde de Victor Osimhen'le sahaya çıkarım. Icardi maalesef yedek kalmak zorunda bu dizilişte sevgili arkadaşlar, bunu ayrıca belirteyim. Galatasaray bu rakiplere karşı, aslında bunu Avrupa Ligi'nin tamamında da gördük. Bu kadar yüksek ofansif bir kadroyla sahaya çıktığı zaman ne yazık ki başarı gelmiyor. Bu kolay bir şey değil. Çok gol yiyoruz. Elfsborg'dan 3 gol yediğimizi unutmayalım. PAOK'tan bir tane yedik. RFS denen mahalle takımından 2 tane yedik. Bu şekilde ofansif dizilişlerle maalesef savunamıyoruz kalemizi. Karşımızda da şöyle bir durum var. PAOK olsun, Elfsborg olsun, bunlar kendi liglerinin şampiyonları. Yani biz bu takımları küçümsememeliyiz. Bunları geçtim. Tottenham seviyesi takımı asla küçümsememeliyiz. Hani şimdi Icardi var takımdan kesemiyorum, Osimhen var takımdan kesemiyorum diye düşündüğü için hocamız haklı olarak. Fakat şimdi bunların ikisini birden sahaya sürdüğün zaman da maalesef kadro aşırı ofansif oluyor. Özellikle de orta sahada Tottenham gibi geçiş hücumunu 10 üzerinden 10 seviyesinde yapan takımlar için de biz çok kolay bir lokma oluruz. İlk yarı 3-0 olur. Bu kadar net söyleyeyim. Bu durumlara düşmemek açısından orta sahayı çok sıkı ve kalabalık tutmamız lazım. Defansta basit hata kesinlikle yapmamamız lazım. Kalede Muslera'ya güveniyoruz. Forvet'te de artık Osimhen mi oynar, Icardi mi oynar, hangisi oynarsa ona da güvenmek istiyoruz arkadaşlar. Galatasaray'ın Tottenham karşısında işi zor. 1 puan alırsak Avrupa Ligi'nde yolumuza gene devam ediyoruz. 3 puan alırsak bana göre az önce de belirttiğim gibi ligi ilk 8'in içinde bitirmeyi garantilemiş olabiliriz gibi gözüküyor. Çünkü bundan sonra, yani Tottenham'dan sonra oynayacağımız rakiplere baktığımızda Ajax ve Alkmaar deplasmanı var. 2 Hollanda deplasmanı. Malmö var İsveç'te ve Dinamo Kiev var. Dinamo Kiev tabii tarihinin en kötü günlerini yaşıyor. Ülkesindeki savaşlar nedeniyle. Burada oynayacağız onlarla. 3 puan yazıyorum. Deplasman Malmö'ye kesinlikle 3 puan yazıyorum. Bugün Tottenham'ı yenersen toplam 9 puan yapar. 7 puanın da şimdi var. 16 puanla Ajax ve Alkmaar maçlarına bakmadan Galatasaray bir üst tura adını yazdırmış olur. Ben bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Tottenham'ın da kalan fikstürünü size söyledim. Bize göre çok daha zor maçları var. Roma, Hoffenheim, Glasgow Rangers gibi son maçlarını bizim de oynadığımız Elfsborg'da oynayacaklar. Onların işi biraz daha bizden zor fikstür olarak ama tabii kadro kaliteleri de bize göre çok çok daha iyi durumda. İngiliz kulübün büyük bir tecrübe aynı zamanda İngiltere'nin köklü kulüplerinden Tottenham. Arkadaşlar videomuzdan şimdilik bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı beğenmeyin. Kanalıma abone olmayan varsa lütfen abone olarak destek olsun. Bir Galatasaray kanalını daha hep birlikte geliştirmeye çalışıyoruz sizlerle birlikte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah Tottenham karşısında alacağımız 3 puanı görüşmek üzere, konuşmak üzere. Hoşçakalın.